Raporu buldun mu?
Yani raporu değil ama bizim Sinsirella'nın kankisini buldum galiba.
İşimize yarar mı ki bu?
Vallahi DNA raporunun üstündeki logo ile bunun üstündeki logo aynı.
Ne diyorsun ya? Yani Nalan bu kıza mı çıkarttırtmış o raporu?
Hiç şüphen olmasın Watson.
Watson. Allah Allah. Ne, sen de Sherlock mu oluyorsun yani? Bu mudur?
Yani.
Niyeymiş?
Çünkü senin bu anlata anlata bitiremediğin o vahşi caziben var ya. Şimdi onu kullanıp burada adı yazan kıza yaklaşır, onu tavlayabilirsen biz de Nalan'ın DNA raporunun bir örneğini ele geçiririz. Bu planı da ben yaptığıma göre
Ciddi misin?
hiç şüphen olmasın. Yapabilir misin?
<laughs> Çocuk oyuncağı.
Göreceğiz bakalım. Sana iyi şanslar Kazanova.